Arkadaşlar, bu videoda size reklam çeşitlerini anlatacağım. Reklam çeşitleri 4 çeşidi vardır. 4 çeşidi vardır. Birincisi mail yoluyla. Yani bir siteye kayıt olurken kayıt kısmında size mail adresinizi alırlar ve o sitenin yetkilisi veya sosyal medya uzmanı size kampanyalardan, indirimlerden veya herhangi bir etkinlikten haberdar olmak için sizlere mail atar. Bu birinci reklam yolu. İkincisi web sitelere reklam vermek. Google size reklam vermeniz için bir uzantı veriyor ve oraya belli bir ücret yatırdığınızda Google size alakalı veya alakasız olması önemli değil sitelerin. Her türlü sitede sizin reklamınızı yapıyor. Bu bana göre en etkili yol çünkü artık devir dijital devri ve herkes artık bir şeyleri sitelerden öğreniyor. Yani çoğu insana ulaşmak daha kolay web siteyle reklam vermek konusunda. Üçüncüsü görüntülü reklamcılık. Bu yöntem sosyal ağınız ile reklam vermiş olduğunuz ortam ile alakalı olsa da olmasa da yine aynı şekilde ticaret yaptığınız ürünleri gösterebilir işletme sahibiyseniz. Ya da diyelim ki pasta yapan bir dükkanınız var ve reklam yapmak istiyorsunuz dijitalde. Örnek veriyorum. Altta veya bu kenarlarda yaptığınız pastaların fotoğraflarını gösterebilirsiniz. Veya kampanyanız varsa gösterebilirsiniz. Dördüncüsü video ile reklamcılık. Görsel hafıza çok kalıcı bir yöntem olduğu için sosyal medya hesaplarınızı ve ürünlerinizi bu şekilde paylaşabilirsiniz. Mesela bir siteye girdiğinizde bazen direkt reklamla karşılaşıyorsunuz ya da YouTube'da bir YouTube kanalını açtığında direkt reklamla karşılaşıyorsunuz veya o kanal sahibinin videosunu biraz denk geliyorsunuz. Bunlar videoda reklamcılık oluyor. Size artı bir yol daha söyleyebilirim. Mesela Instagram'da gezerken karşınıza bir anda hiç takip etmediğiniz veya alakanız olmayan bir sayfa veya bir gönderi çıkıyor. Onlar anlamış olmanız gerekir de sponsorlu yazıyor. Yani o kişi Instagram'a belli bir ücret ödüyor ve Instagram onu sizin karşınıza çıkartıyor. Bu sayede hem hesabı hem de hesabını artık sitesi için mi, işletmesi için mi, hangisi için kullanıyorsa o yolla destekleniyor. Yani 1-0 öndeyken 2-0 öne geçmiş oluyor. Bunun gibi videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.